Merhaba arkadaşlar, ben Umut Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Ben iyiyim, umarım sizler de iyisinizdir. Bugün e, Ayhan abimizle birlikte burada bir eski ahırı vardı. E, daha önceden herhalde Ayhan abi siz burada hayvan mayvan yapıyordunuz.
Bıraktık, evet, şehire gittik. Yani hayvancılık falan yaptık. Bir ara ara verdik. Böyle eski falan, çatısı falan. Eski şimdi yeni tadilat yapacağız işte.
Tadilat yapacağız arkadaşlar. E, hayvanlarımızı buraya getireceğiz. Onun harici şuraya da bir kangal çiftliği açmayı düşünüyoruz. Yani köpeklerimiz aynen şehirde olduğumuz için hani köpeklerin hepsini bir araya toplayamıyoruz.
Hobi amaçlı.
O yüzden burayı uygun gördük. Buraya kulübelerini yapacağız. Tel örgüsü. Bundan sonra e, köpeklerimiz burada olacak. Buradan takip edeceksiniz arkadaşlar. Ayhan abi nasıl düşünüyorsun? Nasıl yapalım peki? Herhangi bir fikrin var mı?
Vallahi şu kavakların altına yapmayı
Hayvan gölgeden de faydalansın değil mi?
planlıyoruz ama aynen aynen serbest yani. Ön tarafı da farklı amaçlarla kullanırız. Buralarda zaten şey yaparız.
Düzenleyeceğiz arkadaşlar.
Aynen.
Buralar daha yeni. Bugün geldik arkadaşlarla birlikte. Ee, önce bir eski malzemeyi söktük. Ee, yeni saç tahtalarını değiştireceğiz. Sacını değiştireceğiz. İşte bu çevre düzenlemesini yapacağız. Yani hem hayvanlarımız da rahat edecek, bir de burası e, köyün de dışında olduğu için insanları hiçbir şekilde rahatsız da etmeyeceğiz.
Rahatsız.
Yani ne köpeklerimiz rahatsız eder ne de hayvanlarımız rahatsız eder. Yani tam güzel bir nokta Ayhan abi. Bu ahırda Ayhan abigilin. Kaç yılında yapmıştınız abi burayı?
doksan dokuz bayağı oldu ya.
doksan dokuz yılında.
Besi falan yaptık o zaman büyükbaş. Ee, daha sonra tabii biz babam yaşlanınca bırakmak zorunda kaldık. Biz de şehirlere falan gittik. Başka işler yaptık. Olmadı. Daha sonra ben de bir karar aldım. Gelip köye yerleşmeye.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Ayhan abi de bu hayvancılığı gerçekten benimsemiş bir abimiz. O da şehirde kafesi vardı mesela, daha önce açmıştı filan. Sorduğumda hep mutsuzdu yani, gerçekten o eski ışığını göremiyordum. E, kafesini kapattı. E, o da tekrardan hayvancılığa yöneldi. E, kafa yapılarımız da biraz uyduğu için mesela Ayhan abiye ilk çiftlik aç, açmayı düşündüğümü söylediğim zaman e, eşim bile karşı çıktı. Yani sana açık söyleyeyim, arkadaş çevrem herkes yapamazsınız. İnşallah bugün temelini atıp başlayacağız.
İnşallah.
Ayhan abi de yani neden olmasın dedi ki ilk sorduğumda da bana tek destek olan insan. Çok sağ olsun, yer de onun yeri. Ama yani arkadaşlar bu zamanda böyle fedakarlık yapıp da yani e, izin vermek de herkesin harcı değil. Çok sağ olasın abi. Bundan, bunun için de sana çok teşekkür ediyorum.
Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar bir an çok işimiz var Ayhan abi.
Aynen aynen. Ben yavaş yavaş. He, bir seferde olmuyor. Yavaş yavaş yapacağız.
Çok işimiz var ama inşallah yani arkadaşlar şöyle Deniz çekersen
Aynen. Buraları ekeceğiz. Yonca ekeceğiz. Doğal, biraz daha organik bir yaşamı
öncesi bu, sonrası da biz zaten sabahtandır hayallerimizde inşa ettik aslında o istediğimiz şeyleri ama bir de inşallah siz de göreceksiniz.
yapacağız. Evet. <laughs> Evet, evet. Çok işimiz var. Elektriğimiz yok. Elektriğimiz yok. E, su, gerçi su problemini çözdük. E, suyumuzu getirdik. İşte şu an elektrik sorunu var. E, ya ya güneş enerjisiyle çözmeyi düşünüyoruz. E, büyük ihtimalle öyle olacak. E, yol sorunu var biraz. Onu da yavaş yavaş yapacağız Allah'ın izniyle.
Ya başaracağız Ayhan abi inşallah yani e, aynen insanlar insanlar biraz her şey ne iş yapılsa ön yargıyla yaklaşıyorlar mesela.
Sakin burası, güzel yani insanlardan uzak, evet. Biraz bizim toplumda o var ya, olmaz, yapamazsın, edemezsin. Biraz insan şeyini de hevesini de kırıyorlar doğrusu ama mücadele edeceğiz inşallah, başaracağız.
Aynen. Ya abi neden olmasın ki? Ya bir de yer çok güzel yani kilit bir noktadayız.
Evet, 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 evet. Biraz serbest, kimseyi rahatsız etmiyorsun.
Yani serbest.
Aynen, kimseyle e, bir sorunun yok.
Aynen.
Doğayla içe, iç içesin.
Tabii.
Yani bildiğin çiftlik yapmayı düşünüyorsun. Kedimiz olacak, köpeğimiz olacak, tavuğumuz olacak, ineğimiz olacak, atımız olacak. Özellikle at getireceğim bir de. Yani hayvanlarla zaman geçirmeyi düşünüyoruz. Bakalım hayırlısı.
Allah Ayhan abi çok güzel olacak inşallah. Arkadaşlar bugünkü ilk yaptığımız iş e, eskiden branda atılmıştı üstüne. Brandaları söktük. Eski sacı sökeceğiz. Yeni saclar gelecek. E, istersen böyle Deniz gelirse. Şu etraftaki pisliği falan hepsini kaldırıp kepçe getirip koyacağız. Buraları komple tesviye yapacağız arkadaşlar. Önceliğimiz tabii ki ahır. Ahırı e, kullan, kullanılabilir bir hale getirdikten sonra buraya yuvalarımızı on on beş tane, ilk etapta on beş tane düşünüyoruz da.
Kullanılabilir. Aynen.
Yani imkanlar el verdiğince bir on beş tane yuva yapacağız buraya arkadaşlar. Burada tabii büromuz da olacak. Ayrı arkadaşlar geldiği zaman sohbet edebileceğimiz, işte yani zaman geçirebileceğimiz yer de olacak.
Zaman
Yani şimdi viran olduğuna bakmayın arkadaşlar. Her şey emek istiyor. Emek verirsek burayı da bir şehir yaparız inşallah Ayhan abi.
ağaçlandıracağız. İnşallah inşallah aynen.
Yani ağaç da tabii ağaç da önemli abi.
Arkadaşların desteğiyle.
E bu öne tarlamızı ekeriz.
Evet.
Buramı ya tel örgü zaten Ayhan abi çekilecek etrafı. Tel örgü. Arkadaşlar sizinle paylaşmak istedim bunu. Yani var bir hayalimiz var. İnşallah yerine getirmeye çalışacağız arkadaşlar. Siz de e, takip edersiniz zaten bu süreçte. Yapım aşamasını, her şeyini elimizden geldiğince size dağıtacağız arkadaşlar. Beni takip ettiğiniz için çok sağ olun. Kendinize iyi bakın. Çok teşekkürler.